Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. AKP kurucu ayarlarına çok kolay şekilde döndü. Müjdeyi sarayın gözbebeği gazeteci yazar Abdülkadir Selvi verdi. AK Parti fabrika ayarlarına döndü. AK Parti 14 Ağustos 2001'de kuruldu. 3 Kasım 2002 seçiminde tek başına iktidar oldu. 2001-2013 kuruluş ve yükseliş dönemi olarak görüldü. 17 Aralık 25 Aralık 2013 yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarıyla Cumhuriyet tarihinin en büyük skandalları patladı. 17 Aralık 2013'te Reza Zarrab'ın 4 bakana dağıttığı rüşvet iddiaları ortaya çıktı. Soruşturmaların ardından Egemen Bağış Avrupa Birliği Bakanlığı görevinden alındı. İçişleri Bakanı Muammer Güler, Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar bakanlık görevlerinden istifa ettiler. AKP oylarıyla Yüce Divan'a gönderilmediler. Dönemin Başbakanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'a iş insanlarından rüşvet karşılığı alındığı iddia edilen ve 5 ayrı evde tutulan paraları elden çıkarmasına ilişkin ses kayıtları ve tape iddiaları da ortaya çıktı. AKP'de yükseliş dönemi sona erdi. Recep Tayyip Erdoğan Ağustos 2014'te birinci kez Cumhurbaşkanı seçildi. AKP iktidarınca Türkiye 15 Temmuz 2016'da hain FETÖ darbe girişimine mahkum edildi. 16 Nisan 2017 referandumunda %51,41 oranıyla 25 milyon 157 bin 463 kişi evet oyu kullandı. %48,59 oranıyla 23 milyon 779 bin 141 kişi hayır oyu kullandı. 16 Nisan'da yapılan anayasa değişikliği halk oylamasında Doğu illerinde sandıkların açılıp oy sayım döküm işlemleri devam ederken AKP'nin YSK temsilcisi Recep Özel, sandık kurulu mühürlü olmayan oy pusulalarının ve zarflarının geçerli sayılması için YSK'ya dilekçe verdi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan ve CHP'nin YSK temsilcisi Mehmet Hadimi Yakupoğlu aynı gün itiraz ettiler. AKP'nin talebine YSK Başkanı Sadi Güven, Başkan Vekili Erhan Çiftçi ile üyeler Zeki Yiğit Sadi Sarıyıldız, Nakittin Buğday, Muharrem Akkaya, İlhan Hasan Ağası, Z. Nilgün Hacı Mahmutoğlu, Yunus Aykın, Kürşat Hamurcu evet dediler. Üye Cengiz Topaktaş ise hayır dedi ama 11'e 10 oyla YSK Doğu ve Güneydoğu'da oyları henüz sayılırken 2,5 milyon mühürsüz oyu geçerli saydı. Sadece 1 milyon 378 bin 322 oy fark varken Cumhuriyet tarihinin en önemli rejim değişikliğine 82 milyon vatandaş karar vermedi. YSK'nın 10 üyesi karar verdi. Parlamenter rejim bitti. Tek adam rejimi başladı. YSK'nın 10 üyesi Türkiye'de rejim değiştirdi.
24 Haziran 2018'de Erdoğan ikinci ve son kez Cumhurbaşkanı seçildi. Ucube tek adam rejimi başladı. AKP'de çöküş dönemi başladı. 2013'te biten yükseliş dönemiyle 2018'de başlayan çöküş dönemi olan 5 yıl boyunca şu konuşuldu: AKP kuruluş ayarlarına dönmeli. Şimdi tekrar gelelim Abdülkadir Selvi'nin 28 Ekim'deki Türkiye Yüzyılı temalı toplantı sonrası yaptığı AK Parti fabrika ayarlarına döndü başlıklı yazısındaki muhteşem tespitlerindeki ara başlıklara. Halk tam ortada, modern sahne rekoru, Cumhur İttifakı vurgusu, Cumhuriyete sahip çıktı, gayrimüslimlere vurgu, Bay Kemal yoktu. İlahi Erdoğan, AKP'yi kuruluş ayarlarına döndürmek için neden 28 Ekim 2022'yi bekledin? Gün be gün AKP'nin çöküşünü neden seyrettin? 18 Haziran 2023 seçimine sadece 233 gün kala mı aklına geldi AKP'yi kuruluş ayarlarına döndürmek? Yapardın şaşalı bir toplantı, çağırırdın 3-5 muhalif gazeteci, çağırırdın parti liderlerini, okurdun camdan bir metin, çakardın Bay Kemal'e hakaretleri, döndürürdün AKP'yi fabrika ayarına Erdoğan. Neden akıl edemedin ki? Çöküşü durdurur, tekrar yükseliş dönemine kavuşurdu AKP. Ama Selvi'de de hata var. Keşke önceden fabrika ayarlarına dönüş yazısıyla Erdoğan'a yol gösterseydim. Değerli okurlarım, 2018 yılında Türkiye'nin otomobilini üretmek hedefiyle resmen kurulan TOGG Otomobil Fabrikası'nın Gemlik'te bulunan tesisi, Cumhuriyetimizin 99. yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açıldı. %80 yerli parça, %20 yabancı parça ve ilk C-SUV modeli üretim bandından çıktı. Bu fikre öncelik eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı %19 hisseleri olan Anadolu Grubu BMC'yi, Kök grubunu, Turkcell'i ve Zorlu Holding'le %5 hissesi olan TOBB'u kutluyorum. İnşallah sadece Türkiye'de değil, dünyanın her ülkesinde tutulan önemli bir marka olarak TOGG dünya otomobil markaları arasına girer. TOGG'un renklerine Anadolu, Gemlik, Oltu, Kula, Kapadokya ve Pamukkale isimleri verilmesi de çok anlamlı oldu. Bu isimlerde Türkçe karakter olmaması, yurt dışı satışlarda ülkemizin cennet köşelerini tanıtmada da çok önemli rol oynar. İlk bayilerin de bu yörelerde açılmasını, ayrıca üretilecek araçlara verecek isimlerde de yurdun dört bir köşesindeki doğa ve tarihi mekanlarımızın adlarının verilmesini öneriyorum. TOGG, Türk milletine hayırlı, uğurlu ve uygun fiyatlı olsun. 100. yılına sadece bir kala kurtuluş ve kuruluşumuzun önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün armağanı, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti Türkiye Cumhuriyetimizin 99. yılı kutlu olsun. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.